Selamlar arkadaşlar, bugün Midlane'de Pyke oynuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan kaliteli bir sohbetli video ile sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bugün dershanem vardı.
You ask me, I know nothing. She just jumping on my dick. I know she like it 'cause she.
Arkadaşlar bugün dershanem vardı. Yorgunum. Şu an ev hamam gibi arkadaşlar. Terliyorum durduk yere. E, saat on civarı falan ona yaklaşıyor. Bu videoyu da geç atarım büyük ihtimalle. Hani mecbur böyle bir video atacağız. Umarım güzel bir video olur. Beni ilk defa izleyen arkadaşlar için veyahut da izleyip de abone olmayanlar için abone olurlarsa çok mutlu olurum. Ee, hemen videomuza geçelim. Karşımızda Nasus diye bir bela var. Maksimum ama aha bir elli bir arkadaşlar. Güzel, tamam. altı elli birde tekrardan gelecek çocuğun şeyi yani. Onu bunu biliyoruz. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Hop. Çok benimle çok şey oynuyor yani. Nasıl desem, saygısız oynuyor arkadaşlar ama arkadaş Nasus aldığı için beni illaki kesecek. Aa, çekseydik kuvvetle muhtemel alabilir, alabilirdik yani adamı. Neyse, sıkıntı değil. Adam farm yapamıyor Johnny yani. Güzel yönü de o. Hadi gel buraya al. Daha öldüremeyecekmişiz gibi geliyor bana. Senin flash'ın yok Johnny. Sen de Allah'a emanetsin. Allah'a emanetsin Johnny. Allah'a emanet klasmanında bir oyuncusun sen de. Güzel. Adam iki tane ikide ikimizi aldık. Yani benim ismim bir kere Pyke of Jerasus. Sen hangi yürekle bana gank geliyorsun Johnny? Şimdi şaka maka ego falan değil. Şakasına dedim. Ben genelde çünkü ismi böyle oynadığı karakter olunca birazcık korkak gibi davranması gerekiyor bence. Ya ben öyle yapıyorum. E yarar da var zaten. ikide iki aldık Johnny. Daha ne olsun yani. Umarım sohbetimiz de sarıyordur bu arada. O yorumlarınızı görüyorum. Gerçekten çok motive edici. Teşekkürler. Hani çekeceğim. Sohbetli videoları çok çekeceğim. Hani birazcık yorulsam da yine de yapacağım yani. Sizle konuşuyorum sonuçta arkadaşlar. Video fikirlerinizi de yazmayı unutmayın bu arada bana. Ee, şimdi Nasus ne kadar kessek de kasacak bir karakter. Hani bunu biliyorsunuzdur zaten, söylememe gerek yok. İnşallah yani çok oyun uzamaz ya da yine bayağı keseriz diye tahmin ediyorum. Yoksa alamayız. Bu çocuk bizi late'de alacak. Saçma bir karakter olduğu için. Tamam, güzel. Hem mavimiz oldu. Aa, çok fazla yavaşlatıyor Johnny. Ben bunu olabildiğince agresif oynamaya çalışacağım. Aynen kanka, öyle Q atılıyor. Yani böyle kanka dört pot ne? Dalga mı geçiyorsun kanka? dört pot ne? Gözünü yağını seveyim. Aa, benim sıfadül eşkaliye dündariye ve tekürü ligatü Türk arkadaşlar.
Tamam, adama daha dokunamadım. Büyük ihtimalle ben bot lane ya da top lane'e gideceğim e, Rama maçı. Ben burayı bir iteyim de itmeyeyim ya da ya. Niye itiyoruz ki oğlum biz? Bizim hatamız oğlum, biz niye ittik? Zaten alamıyor ki Johnny. Tam alamıyor zaten, bekle. Stack kasmasın yeter. Tam böyle böyle Q'larla dürteceğim de çok sıkıcı bir arkadaş. Böyle nasıl oynuyorsun ya? dört level adam. Aha. Gel kanka gel. Aha öldün. Aa! Öldü sandım ya. Neyse neyse biz bir... Ben bu adamı keserim de ben bot lane'e gitmek istiyorum arkadaşlar. Aha. Benim sıfad-ı eşkali dündari. Gel buraya. Allah seni kahretsin Johnny. Buraya gel. Hayır. Lanet olsun klasmanı. Hayır. Güzel güzel. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Bakın arkadaşlar, izleyin taktiği. Yani biz bu oyunu bitirmişiz. Başka ne yapalım ya. Adamın nereye Q atacağını tahmin etmeseydik alamıyorduk çocuğu. Keşke ultiyle alsaydık. Adam bizi sıçrasını harcamış ama. Yapacak bir şey yok. Bu arada ezan okuyor arkadaşlar. Aziz Allah diyelim. Hemen şuradan bir tane de bunu alayım. Güzel değil. Güzel ama çok fazla farm kaybettik X P açısından. Ee, yani bilmiyorum ne kadar iyi oldu. Ya iyi oldu tabii ki arkadaşlar ama o X P gerçekten çok önemli benim için. Ama inşallah daha fazla. Nasıl aşkım, iyi misin? Durumlar nasıl yazıyor? Oo. Kanka buraya gel buraya. bir, iki, iki, üç. Yani bir nasıl oynuyor oyuncusundan ben sadece bunu beklerim. Oğlum doşla lan. Aha, adam ultisini kullandı Johnny. Gerçekten gördüğüm en kötü Nasus'lardan biri. Böyle oynamaması gerekiyor diye biliyorum arkadaşlar. Hani böyle safe biraz daha böyle hani farma dayalı falan. Lan başım ağrıdı Johnny'ler, yemin ederim çok sıcak şu an. Pişiyorum yemin ederim sauna gibi. Neyse arkadaşlar, siz biliyorsunuz ne yapacağınızı bu emeğin karşılığı olarak. Hop buraya gel oğlum. Güzel. Bot lane'e mi gitsek? Bilmiyorum, çok sıkıcı oynuyor bu çocuk. Aha W falan. Bizim oynayışa bak Johnny. Adamın ultisi e, sıçrası var bu arada. Böyle böyle dürteceğim de büyük ihtimalle manam yetmeyecektir. Abi adam kaç tane pot kullanıyorsun dostum sen ya?
Aha, aha W'su da W fullüyor çocuk herhalde. Tamam tamam base at sen. Tamam, adamı base attırmadım. Sıçrası var, bari sıçrasını alalım ya. Aha benim sıfad-ı eşgali dündari ve tefekkür lügatit Türk bekle. Kanka yardım. Allah seni affetsin Johnny. Gerçekten. Şunu alalım. Lan bu bizim işimize yarar gibi ya. Gelsene yine kanka. Niye geldin bana? Gel buraya. Maksimum maksimum. Buraya gel. Aha bizim mana yetmiyor. Ben bu çocuğu salmayacağım bu arada arkadaşlar. Buraya atacaksın. Abi hayır. Lanet olsun. Kas. Aa kronometre almış. Dalga mı geçiyorsun kanka? Tamam güzel. İyi takas yapıyoruz ya. Gerçi itemimiz de var da. Tamam. Sıçrasını alacağım sadece arkadaşlar. Ulti de atabilir. Ultisi var çünkü. Ya ama şöyle bir hareket yapsam ne yapabilir ki Johnny? Yani hiçbir şey yapamaz değil mi arkadaşlar? Çünkü çok hızlı yaptık. Hiç bilmiyor. Arkadaşlar kronometreyi bile kullanamadı yani. O kadar hızlı yaptık ki. Şuradan bir plate alalım, base atalım. Öleceğim birazdan arkadaşlar şu an sıcaktan, yemin ederim. Yani videoda olmasam direkt kapatırdım bilgisayarı, o derece sıcaktayım. Bir tane daha alalım ya plate. Hemen kullanayım bir tane altını. Hop. Hemen bunu hop. Hemen bir tane daha. Hemen şöyle böyle böyle. Al al buraya al Johnny. Biz galiba kuleyi alacağız ha. Adam gelmiyor. Aa dur, top lane'e de gideriz. Adamlar büyük ihtimalle F F de verebilirler yani. Ben olsam verirdim. Ama inşallah vermezler. Neyse kuleyi almayak da en azından çocuk oyun oynasın ya. Tamam. Ben base'imi at- atacağım. Merkür'ün adımları çıkılabilir mi diye düşünüyorum hani. Hmm, yok ya, gerek yok. Bunu çıkacağım. Bir tane de bunu çıkalım. Bu arada buraya kadar izleyenler varsa da şimdiden çok teşekkür ederim. Artık bunu söylemeye gerek duymuyorum. Çünkü hepinizin baştan aşağı izlediğini biliyorum. Ya vallahi acayip mutlu ediyorsunuz ya. Yemin ederim. Böyle arkadaş ortamında falan sizle övünüyorum biliyor musunuz? Diyorum böyle böyleler diyorum. Vallahi billahi bak. Sıfır şaka.
Ne yapıyorsun kanka ya? Adama vuramıyorum ki. Maksimum maksimum. Başka bir şey değil. <laughs> Gördünüz mü? Saçma karakter. Sadece busu var, beni kesiyordu. Gerçi Mor'un oynayışa bak yani. Çok da bir şey demeye gerek yok. Ya itemime bak, adama neredeyse ölüyordum arkadaşlar. Ya ben bu oyunun bu adaletini sevmiyorum. Baksanıza ya, full itemim lan. Tabi işin şakası full item değil de. Kesmemesi lazım. Bu, bu var lan, bu bu. Efendim. Draktharr'dan önce evet. yirmi Y H ne lan? Y H ne oğlum? Y H ne şu an bilmiyorum. Ha, yetenek hızı. Bilmiyorum ki Johnny. Neyle yaptım ben şu an arkadaşlar? Yo, şu an onunla oldu. Kanka ne diyorsun anlamıyorum ki. Oha, çara bak. Manası yok. Base atalım. Draktharr yok ya, nasıl olabiliyor ya? Bilmiyorum kanka. Hileyim. Adamın kafası iyi değil herhalde. Öyle bir şey yoktu çünkü. Neyse. Çok gitmeyelim adamın üstüne. Nasus da malum support karakteri ezildiği için durumları iyi olmayabilir. Top lane'e bakın. Top lane en azından böyle birazcık direniyor falan da inşallah F F vermezler ya. Şu an çünkü size sohbet etmek istiyorum. Bir yandan da <laughs> bitirmek istiyorum sıcaktan. Neyse canım, her şey sizin için. Kanka. Kanka benden kaçamazsın ama ya. Şöyle bir şey yapacağım. Of. Onunu satayım. Bir Tiamat vursam hepsi gidecekti. Ben niye nasıl sıçra attım? Boş bir sıçraydı. Aslında yakalayabilirdik ha. Yok, adam ghost atmıştı ya. Mid Nasus alanların cezasını veriyoruz Johnny ya. Hemen burayı itelim. Aha. Reis geldi. Adam ya. Geldi adam. Hop. Hop sıçramış at oğlum. Hop dodge dodge dodge. Oy asay o. Arkadaşlar Faker taklidi falan da yapıyorum da. Oo. İyi ki tutmadı arkadaşlar. İyi ki tutmadı. Top lane'e gitmeyi düşünüyorum. Top lane'e gidelim. Ya da ya da ne diyorsun Johnny? Şöyle bir şey mi yapalım? Aha. Pyke'ı görünce benim Liga Türk. Bir dakika ya, adam sıçrattı. Neyse ne güzel espri falan da yapıyorduk. Adam bu arada kasmaması, kasmasına izin veremeyiz. Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Abi karakteri ben bayılıyorum yani. Bayılanlar yazsın Johnny. Karakter zevkli zevkli. Başka hiçbir şey değil Johnny. Yapmışlar ya, yapmışlar bu karakteri. Hani deseler Jerasus sen hangi bir karakterin çıkmasını istersin? Tasarla deseler böyle bir karakter yapardım. Aşığız aşık. Pyke'ı neyse şimdi arkadaşlar abartmayalım da Pyke'a aşığız. Game'iz Johnny. Bu game'i ne alalım bu arada? Al al. Bir şey olmaz, şunları al. Oo, bunu da sal. Hmm, başka ne var abi? Biz çıkalım ya. Vallahi. Neyse yapamayacağım. Ben satmak istemiyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın tilt olduysanız da. Yapamıyorum ya. Satamıyorum ben. Bir şey de alınmıyor çünkü adam akıllı kalsın. Lazım olur. Gidelim ya şu çocuğunu. Arkadaşlar. Dur YouTube reklamı da yapalım ya. Arkadaşlar. YouTube'e e, Jerasus. Yani abone olmak isterseniz Johnny hayır demeyiz. Reklamın iyisi kötüsü yoktur. Ben şimdi oraya gidip killleri almak istemiyorum arkadaşlar. Zaten bizimkiler yeterince. Aynen kanka. Dur gidelim ya, tamam. Biraz da kill almak istiyorum. Tamam. Ultiye gerek kalmadı yani stackleyemezdim zaten. Gerek yok. O temiz kalsın öyle. Ve arkadaşlar galiba bayılacağım. Birazdan baygınlık geçirmek üzereyim şu an sıcaktan. Allah affetsin. Hemen burayı da eğiteyim de yüz otuz iki farma fena değil Pyke'a göre. Ne alalım? Ha, bunu alacaktık. Tamam, ondan önce benim ölmem lazım herhalde. Hop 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 hop. Tiamat olmayınca gelen pişmanlık hissini görüyor musunuz? Ya aman biz niye farm yapıyoruz burada, bir, bir sürü kill var. Bas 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 bas. Bas şunu bas. Lan bas öyle öl ya. Johnny ne yapıyorsun sen? Toplayacaktım ben. Allah affetsin klasmanında. Bari alıp böyle ölelim Johnny, Allah sizi affetsin. Allah beni affetsin ya. Ben ne yaptım ki arkadaşlar? Ama burada yakalarım. Aha. Sıfadül eşkali dündariye. Onu alma benden, güzel. Hayır. Vurma bana. Aha. Kanka sen de beni kesiyorsan.
Ay! Çok iyi oynadık ya. Güzel. Güzeldi güzel. Hemen burayı bir it, gözünü seveyim Johnny ya. Hiçbir şey yapmamışsın. Kule vur. Lan oğlum onu da ben mi söyleyeyim? Yemin ederim bu karakter, yani nasıl söyleyeyim abi, zevke geliyorum yani. Başka bir açıklaması yok. Lan şu kuleye vur. Teemo. Gereksiz bekliyorsun. Neyse. Bizim bot lane de kasılmış. üç bin param da var bu arada. Yavaştan şeye dönebilirim. Ee, tanka. Hemen buraya atalım. Hop. Oğlum sen niye oraya ışından atıyorsun, gereksiz ışınlanı? Gereksiz bir ışınlandı bence. Vurmuyor kuleye, vurmuyor çocuk. Bari vur kuleyi. Ne alayım? Johnny daha almayacağım onu ya. Başka ne var? Biz bence donmuş yürek alalım. Bunu satalım. Bir tane de bundan alalım. Canım çekti arkadaşlar. Biraz da zırh olalım ki kendimize güvenelim. Özgüvenimiz olsun. Şu an ne dediğimin farkında da değilim. on yediye bir güzel bir skor. Dakika yirmi. Oha, çocuk kesmiş bile neredeyse. Ve şu an bir sonuç çıkartamıyoruz. Fark ettiniz mi? Gerçi dakika yirmi nasıl bitecek ki? Güzel. Kanka rahatladım ya valla. Ya Pyke seni seviyorum. Aşkım benim. Gay olabilirim. Buraya gel, buraya gel. Johnny. Kanka. Kanka ulti gitti. Allah seni kahretsin. Öl lan öl. Aa, on dokuz kilim var, şu var, bu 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 bak bak. Full itemim lan. Karaktere bak ya. Aptal karakter. Ulti de gitti son anda Johnny. Alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Yılan dişi alacağım belki. Yılan dişi alalım. Ya da gerek mi yok ha? Evet evet yılan dişi alalım bence. Canım onu almak istedi. Aha dur dur dur. Aha. Sıçra almak için oynanan bir Pyke arkadaşlar bu. Başka hiçbir şey değil. Yani tilt oluyorum artık. Bitsin. Johnny Allah aşkına alma.
Hop alamadın değil mi Johnny? Alma, almayacaktı zaten çocuk da. Pyke oyun işinden geçmiş. Bir tık bir tık. YouTube Jerasus yazalım yine. YouTube Jerasus Johnny. Abone olmayan Ermenidir. Bunu alalım. Bir de bunu alalım. Abone olmayan Ermeni Johnny. Yani biz reklamımızı yapalım. Sultan Melikşah. Neden? Niye? Niye spamlıyorsun lan beni? Ne yaptım sana? Ta- tamam Johnny. Tamam Johnny. Bunlar ezdim diye herhalde şey yapıyor ya. Kuyruk acısı Johnny. Oynamıyorlar. Vallahi delireceğim. Hiçbir şey çıkmıyor şu an sonuç olarak. Hop. Doç yok. Vallahi doç yok. Kafayı yersin. Yardım et lanet olası. Dönüşü yok. Hop sen burada hop bir anda hop hop tak. Çok güzel be. Tamam yirmi bire bir ne oğlum? Hop Beyzat Beyzat. Oo, kartuş ağzımıza vurdu ya. Bu arada oyunu bitirmeye çalışacağım. Neden? Nasus varken asla ama asla oyunu uzatmayın, yoksa bir dokuz Nasus olur size yirmiye dokuz. Kuvvetle muhtemel de bitecek. Johnny ne yaptın? Bir şey demedim ki bana sus diyorsun. Aa alamadım o kili ya. G G V P. Bitti bitti, manası yok. Arkadaşlar bugün de bu kadardı. Yani böyle bir video çıkarmaya çalıştım. Gerçekten bayılmak üzereyim şu an. Ee, sizleri çok seviyorum. Güzel bir videoydu bence. Allah'a emanet olun. Daha fazla sohbeti için, ya sohbeti video için yorumlara yazmanız yeterli. Bay bay.